Sen ne zaman geleceksin peki abi?
Ya işlerim bitince geleceğim. Sen bırak şimdi beni. Melek ne yapıyor? Ha, iyi mi?
Melek iyi abi. Sabah seni sordu ama ben eyledim onu. Şimdi Gediz bebeğe ablalık ediyor.
Oh. Ya kocaman benim yerime bir sarıl ha. Tamam mı? Anam. Beni sordu mu?
Refika teyzeye gitti yalım.
İyi tamam. İşlerim bitince geleceğim. Bir durum olursa haber edersin bana, tamam mı?
Hı hı. Görüşürüz.
Efendim, geçmiş olsun.
Her şey benim yüzümden Gavruk ya. Başına ne geldiğini öğreneceğim diye başına iş açtım. Benim merakım olmasa çoktan olsa varmıştı.
Öğrenebildin mi peki neymiş derdi?
Mavi'nin bir kızı varmış. Rahmetli olmuş.
Deme efendim ya. Ah. Yazık. Demek işte boşuna derlenmemiş kadıncağız. Allah sabır versin efendim, ne diyeyim ki?
Amin. Allah var ya bana da akıl versin. Eşeklik ettim ya. Derdini öğreneceğim diye üstüne gittim. Derdine dert ekledim.
Ya tamam sen sıkma canını. Her şeyde vardır bir hayır. Hem bak şimdi gitmiş olsa belki oralarda avarelik edecek. Şimdi başını yaslayacağı bir omzu var.
Bilmiyorum Gavruk ya. Bilmiyorum. Ben de onun yerinde olsam kaybolup gitmek isterim. Düşünmesi bile var ya insanın içini yakıyor. Allah kimse evladıyla sınamasın.
Amin amin.
Bunu mu getirdin?
Lahmacun, ayran bir şeyler.
Sağ ol. Ben haber ederim sana.
Evet.